Hayırlı akşamlar başkanım.
Hayırlı akşamlar.
Güzel bir iftar sofrasında, güzel bir Seydikemer akşamında birlikteyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Cumhur İttifakımızın düzenlemiş olduğu bu iftar programına katılım sağladık ekibimizle beraber. Birlik beraberliğimizi birçok karşıtlara karşı göstermek istiyoruz. Hiç kimse bu birlikteliği bozmak isteyen kişilere karşı hani biraz şey giriyorum ama dimdik ayakta durup inşallah sonuna kadar da Cumhur İttifakı'nı sürdürüp 2023'ü sıkı bir şekilde, güçlü bir şekilde hazırlanıyoruz. Bu arada AK Parti İlçe Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Burada bu organizasyona hani öncülük ettiği için hep beraber birlik beraberlik içinde inşallah 2023'e hazırlanıyoruz.
Bayram mesajınızı alalım başkanım.
Tabii bu arada tüm Seydikemer halkının, tüm Muğla halkının mübarek Ramazan Bayramı'nı en kalbi duygularımla kutluyorum. Rabbim nice nice Ramazan bayramları, Kurban bayramları nasip etsin inşallah. Herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun tekrar. Sizlerin de kutlu olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.